Sana sırrımı söylemenin zamanı geldi Eduardo. Ben aslında süper kahraman değilim. Ben yoğurtçuyum.
Aa, kafasında yoğurt kabı bile var. Ah, görüntü gitti. Ah, en heyecanlı yerinde hem de. Hey Naciye, diziyi aç.
Bunu mu demek istediniz? Diz röntgeni.
Hayır, onu demek istemedim.
Bağırma bana. Kaparım bak ışıkları. Işıkları. Ları, şıkları.
Ne oluyor? Hey! Naciye! Hey, hey!
Beyaz eşyalarım. Hey, tost makinesi, bari sen dur.
Bari mi? Bari mi? Şakir! Dizimi kaçıracağım, bir şey yap.
Ha? Saatler hızla dönüyor dede. Sence tüm sorun kaçırdığın dizi mi?
Aa, zaman bu kadar hızlı ilerlemesin. Tekrarını da kaçıracağım yoksa.
Diyu, diyu. Sakin olun millet. Zamanın ileri gittiği falan yok.
Ha? Mirket abi, uzaylı olmuşsunuz.
Sorma Şakir. Halk bizi ciddiye almıyor diye yeni tarz yaptık.
Herkes sakin olsun. Kuyruklu yıldız geçtiği için dünyanın manyetik alanı bozuldu. Roket yollayıp yıldızı yörüngeden çıkaracağız.
Çok teknik konuşuyorsun. Anlayacağımız şekilde anlat.
Yıldız geldi, mahalle Zotti Resort oldu. Ben roket yollayacağım, kapof! Herkes kurtulacak. Şak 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 alkış.
Ha, bak şimdi anladım.
Ama bu çok hassas bir iş. Herkesin durması gerekiyor, tamam mı? Sıfır hareket. 1, 2, 3, tıp.
Durdum.
Durmamız gerekiyor.
Kıpırdama.
Olduğunuz yerde kalın.
Durdum. Tamam, ben de durdum.
Ah, durdum. Tamam.
Zıp, zıp.
Sen de dur.
Durdum.
Mirket, çöpü çıkarmamışsın.
Feride, dünyayı kurtarıyoruz şurada.
Ama...
Şşt, sessiz.
Şu roketi yolla göstereceğim sana Mirket Efendi.
İç sesinde konuşmasın. Çok hassas bu roket, çok. Basıyorum tuşa. 3, 2, 1.
Ay! Naber, naber? Yuhuu!
Ay! Çocuğum duramıyor musun sen?
Hayır hayır duramıyorum. Enerji fazlam var.
Filsu arabaları. Tek şarjla 30 gün seyahat.
Hem de çevre dostu.
Bak sen şuna. Kaçak reklam gösteriyor arada.
Bence bu çocuğa bir spor bulalım da enerjisini atsın.
Evet evet, yoksa baş edemeyeceğiz. Yürü Filsu, hadi hadi sana bir şeyler ayarlayalım.
Biz durmaya devam edelim mi peki?
Yok yok, gel. Tam buraya doğru. Aa, Hadi ağzım açık.
Necati abi elimden tutmana gerek yok. Kocaman kız oldum ben.
Senlik bir şey yok. Ben korkmayayım diye elini tutuyorum.
Bir dene bakalım. Biraz haksız rekabet oldu gibi.
Satranç denesek?
Şah kale fil şah.
Ha, taşlar alev aldı hızınızdan.
Pekala, Filsu'nun beynine bağlanıp ona en uygun spor bulacağız.
Ama önce Necati'de deneyelim çalışıyor mu diye. Necati beynin orada mı sence? Yukarı!
Geldim geldim. Tuvalete gitmiştim. Ellerim ıslak. Birer kilo tekerlek kaşar. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Tamam, pekala. Şimdi Filsu'ya bakalım.
Tak tak bakalım.
Oo, senin sporun buz hokeyiymiş. İstanbul'da var mı ki?
Zeytinburnu'nda varmış. Zeytinburnu?
Hop kaptım. Sandviçime koyacağım. <laughs>
Evet Filsu. Hadi bakalım. Göster marifetini.
Oo, amma büyükmüşsünüz. Peki peki hızlı mısınız? En hızlı sopa tokuşturan mı kazanıyor yoksa en kötü gırlayan mı? Gırrrr. 5 kere gırrrr. Bir de hımını hımını.
Yaşasın basketbol. Hokeyi hiç bilmiyorum. Oley!
Buz hokeyi rüyası. Nasıl da kayıyorum. Al sana.
Pekala. Filsu uyudu. Roketi başlatıyorum. Herkes dursun. Aa! Kız rüyasında bile bizi buluyor. Neyse rokete bir şey olmadı. Başlatıyorum.
Düzgün gitsene. O kadar hesaplamayı boşuna mı yaptık?
Çok geç kalmışsınız. Manyetik alan çok fena bozulmuş. Çok.
Bence sen kafana göre uçuyorsun. Manyetik alanla bir alakası yok.
Yo. Dönme dolaba tesadüfen düştüm. Oo, pamuk şeker hem de roket aromalı.
Ne haber, ne haber? Ne haber, ne haber?
Odam biraz hava alsın.
Ha? Ne? Günaydın, günaydın. Yaşasın, hokeye gidiyorum.
Ben de bakkala gideceğim. Ekmek istiyor musun?
Necati abi çıkarsana metal saatini. Manyetik alan yüzünden uçuyorsun.
Ama çıkarırsam kaç saniye uçtuğumu ölçemem. İnince çıkaracağım.
Üzgünüm. Zamboni uçtuğu için pisti kapattık.
Ney Boni Bey Boni?
Zamboni, buzu düzelten araç.
Ama tam da sporumu bulmuştum. Hayır!
Zamboni!
Çok kötü bir haykırma kelimesiymiş.
Zamboni! Ha? Evet, çok saçma.
Siz ne başarısız bilim hayvanlarısınız. Bir problemi çözemediniz. Aa, uzaylı. Hürmetler abi.
Bu işi çözmenin tek bir yolu var. Birinin oraya gidip bizzat kuyruklu yıldızı iterek yörüngeden çıkarması gerekiyor.
Gönüllü var mı?
Ben hastayım.
Ben de pastayım.
Aa, kedimin anahtarını ütüde unuttum.
Ben gönüllüyüm. Kimse sporuma engel olamaz.
Hayır Filsu, sen gönüllü olmak için çok küçüksün. Ben olurum.
Necati, neye gönüllü olduğunu biliyor musun?
Lahmacun yeme yarışması değil mi?
Uzaya gidip tehlikeli bir göreve atılacaksın.
Uzay lahmacunu mu yani?
Hayır, lahmacun yok bu konuşmada.
Tamam bir dur da.
Yolun açık olsun Filsu.
Kendi açıyor zaten. Ha! Ha! Çekilin, açılın. Ha? Ha! Bir dakika. Filsu doğru rotada değil. Ağırlığı yanlış hesaplamış olmalıyız.
Necati, bir şey mi yaptın?
Sırtına bez koymuştum terler diye.
Bez derken?
Babaanne yorganı. Tonton babaannenin tonton yorganı. <laughs>
Filsu, hesaplamalarımız tutmadı. Ay'a iniş yapacaksın.
Yok ya, sahiden mi?
Evet, sahiden.
Hadi ben ay böcüklerini yiyerek ayakta kalırım. Peki ya siz?
Biz kurtulamayacağız. Maalesef Peyami Dede dizisinin sonunu izleyemeyecek.
Benim yüzümden oldu hep. Filsu'yu kurtarmalıyım. Affedersin, buradan nasıl Ay'a gidebilirim?
Metrobüste Cevizlibağ, oradan 500'te Topkapı Sarayı'nda in, gizemli portala aktarma yap.
Ay, ulaşım kartım evde kalmış. Lahmacun namına sandalına el koyuyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bu ay böcükleri hokey pakına çok benziyor. Hı?
Yuhuu! Böcek uçuşu!
Hadi Filsu, yapabilirsin.
Filsuların gücü adına! Ha!
Yaşasın! Her şey düzeldi!
Arabam geri geliyor.
Başardın Filsu. Manyetik alan eski haline döndü. Seni dünyaya döndürüyorum.
Ha? Ama yıldız ters yöne doğru dönüyor. Orada ters giden bir şey var mı?
Yok gibi.
Ha? Niye herkes ters? Ay böceği saldırısı! Ya!